Merhabalar, bugün Blox Fruits'te Trafalgar Law olacağım. İlk öncelikle şu şekilde bahsedeyim. Oyundaki skinimi Trafalgar Law yaptım fakat şapkayı ve kılıcı daha almadım. Bunun sebebi tabii ki de Robux'um olmadığından değil, oyundaki bosslardan düşürüp oyun içi item olarak kullanmak istiyorum bunları. Gördüğünüz gibi şu anda meyvem light fakat bu Trafalgar Law'ın meyvesi değil, kontrol lazım bize. Hemen bunu trade ile çözelim. Hemen ben trade için adam bulup döneceğim. Evet arkadaşlar, adamı buldum. Bu arkadaşımız bize kontrol meyvesini verecek. Hemen trade'imizi yapalım. Evet, şimdi tamam, kafi kafi. Bu arada benim bu trade'i yaptığıma bakmayın. Kontrolün değeri şu anda çok daha yüksek. Yani sizin kontrolünüz varsa gidin bir en iyi Venom'u almaya çalışın. Neyse, ben kontrolümü aldım. Fakat bu kontrolü yemeyeceğim. Ye paşam diyor. Fakat yemeyeceğim çünkü Coco ve Zebra Cap'i düşürmek için Light'ı kullanacağım. Light çok daha elverişli bunun için. Şimdi listemizde yapmamız gerekenler: bir, şu anda Race'im gördüğünüz gibi Rabbit, onu Human'a çevirmem gerekiyor. İkinci olarak Love Raid yapıp Coco ve Zebra Cap'i düşürmem gerekiyor. Üçüncü olarak ise statlarımı Love'a göre birazcık ayarlamam gerekiyor. Ne gibi derseniz şu şekilde hemen sıfırlayalım. Öncelikle 2000 bütün hepsini defansa bir verdim. İkinci olaraksa şöyle 600 ideal. Şu anlık ama tabii ki maksimum değerleri ben şu köşeyi bir yere koyarım fotoğrafını. Ve Sword de vermemiz gerekiyor Fruit'le aynı miktarda. Ama şu anda Light'lı kasılacağım için vermiyorum şu anlık. Daha sonra vereceğim. Defansı fulllememin nedeni ölmeyeyim Love Raid'de. Love Raid için adam toplamam da gerekiyor şu anda. Yani daha önümüzde yol var. Hemen adam toplayıp geleyim ben. Evet, şimdi bize yardım edecek agalarımız burada. Eğer siz de kendinize arkadaş arıyorsanız, raidinize yardım edecek insanlar arıyorsanız Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Şimdi hemen başlatalım ve Love Raid'imizi yapalım bakalım. Eğer tek de düşürebilirsek Cap'le Coco'yu çok iyi. Evet, şimdi başladık. Ben size tabi buraları hızlı geçeceğim çünkü birazcık uzun sürecek gibi. Şimdiden kötü oynayışım için özür dilerim. İyi seyirler.
Ve evet, Zebra Cap düştü fakat Koko düşmedi. Koko düşünceye kadar çalışacağım. Koko düşünce videoya devam edeceğim. Evet, sonunda Koko'yu alabildim. Yaklaşık 17 defa falan denedim. Hatta levelimden anlayabilirsiniz. Sonunda Koko'yu alabildim. Şöyle şu şekilde statlarımı göstereyim. Yani 36 tane birikmiş. Öyle diyeyim ben size. Çok uğraştım ama sonunda düştü bana. Ne kadar şanssız bir insan olduğumu da bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi şöyle Fruit'e birazcık basıyorum. Gerçi pek bir önemi yok sıfırlayacağım için. Şimdi yapmam gerekenlerin sayısı azaldı. Reisimi değiştireceğim. Koko ve kontrole Mastery basacağım. Bu arada hemen kontrolü yiyeyim aklımdayken. Şu şekilde kontrolümüzü alalım. Ve yiyelim. Afiyet. Kontrol gördüğünüz gibi sonunda bizde. Evet, şu şekilde gösterirsem meyveyi hemen basalım. Gördüğünüz gibi kontrol arenamızı açtık. Şu şekilde çok güzel skill'lerimiz var. Ben kullanmayı bilmiyorum. Hayatımda ilk defa kullanıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Havada falan tutabiliyorum. Şu şekilde yapsam gerçekten güzel, eğlenceli. Evet arkadaşlar. Şimdi soruyor olabilirsiniz. Senin seviyene falan filan ne oldu diye. Arkadaşlar ben oynuyordum oyunu. Daha sonra bir gün arayla girmedim. Bir gün sonra girdiğimde datam eskiye dönmüştü. Levelim falan düşmüştü. Eski oynadığım build'e dönmüştüm. Öyle söyleyeyim size.
Neden olduğunu bilmiyorum. Hile açsam yani okey hak ettim derim. Hatta banlasınlar beni derim. Hileyle de alakası yok. Yani yapacak bir şey yok. Tekrardan o kadar emek var. Tekrardan kasılıp kasılıp yine aynısını yaşamak istemiyorum. O yüzden bu hesaptan yeniden bu Law deneyini yapmayacağım. Siz yapmak isterseniz diye statlara, işte kıyafet linklerine, saçı falan filan hepsini linke koyacağım. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın bu arada. Orada da Blox Fruits hakkında konuşmak, hatta başka oyunlar hakkında da konuşmak isteyen arkadaşlar bulabilirsiniz. Size yardım edecek. Yani bu video bu kadardı. Böyle bitmesini istemezdim tabii. Mastery falan bayağı kasmıştım ben aslında, Coco'nun falan. Ama yapacağım hiçbir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.